Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Can Taşal. Yeni bir haftada önemli gelişmelerle yeniden karşınızdayız. 13 Ocak haftası borçlanma araçları birincil piyasada görece yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda bankalar tarafında herhangi bir ihraç gerçekleşmezken banka dışı finans kurumlarında ise vadelerin 3 ay ile 12 ay aralığında değiştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 8 tane ihraçla devam etmektedir. Banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin az da olsa düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Geçtiğimiz hafta bankalar tarafından herhangi bir ihraç gerçekleştirilmemiştir. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleşen ihraçlara baktığımızda 3 aylık vadede Yapı Kredi Yatırım önceki hafta aynı vadeli ihracını %45 oranla 1.6 milyar lira olarak tamamlarken bu hafta 89 gün vadeli ihracını %43.75 oranla yaklaşık 196 milyon lira olarak gerçekleştirdi. Deniz Yatırım önceki hafta aynı vadeli ihracını %45.50 oranla 250 milyon lira olarak tamamlarken bu hafta 89 gün vadeli ihracını %44.75 oranla 305 milyon lira, 91 gün vadeli ihracını ise %45.50 oranla 210 milyon lira olarak gerçekleştirdi. Marbaş Menkul Kıymetler %52 oranlı 91 gün vadeli ihracını 50 milyon lira, Meksa Yatırım %50.50 oranlı 91 gün vadeli ihracını 60 milyon lira olarak tamamladı. 6 aylık vadede ise Tacirler Yatırım %46 oranlı 175 gün vadeli 2 ayrı ihracını toplamda 400 milyon lira, Tam Finans Faktoring değişken oranlı 182 gün vadeli ihracını 247 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası önceki hafta aynı vadeli ihracını %46.50 oranla 600 milyon lira olarak tamamlarken bu hafta 182 gün vadeli ihracını %46 oranla 500 milyon lira olarak gerçekleştirdi. 12 aylık vadede ise Lider Faktoring değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 60 milyon lira, Ak Faktoring değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Tam Finans Faktoring değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 288 milyon lira, Koç Finansman ise %42.50 oranlı 383 gün vadeli ihracını 350 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 21 Ocak itibariyle yurt dışında tedavülde Yapı Kredi Yatırım'ın yaklaşık 1 milyar 800 milyon lira, Deniz Yatırım'ın yaklaşık 2 milyar 775 milyon lira, Marbaş Menkul Kıymetler'in yaklaşık 150 milyon lira, Meksa Yatırım'ın yaklaşık 50 milyon lira, Tacirler Yatırım'ın yaklaşık 1 milyar lira, Tam Finans Faktoring'in yaklaşık 1 milyar 460 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın yaklaşık 10 milyar 630 milyon lira, Lider Faktoring'in yaklaşık 460 milyon lira, Ak Faktoring'in yaklaşık 242 milyon lira, Koç Finansman'ın ise yaklaşık 4 milyar 65 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, CarrefourSA %46 oranlı 97 ve 177 gün vadeli ihraçlarını toplamda 1 milyar 50 milyon lira, Erciyes Çelik %50 oranlı 120 gün vadeli ihracını 60 milyon lira, Pınar Et %49 oranlı 161 gün vadeli ihracını 330 milyon lira, Zorlu Enerji %49 oranlı 176 gün vadeli ihracını 440 milyon lira, Dardanel Önentaş %52 oranlı 180 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Tiryaki Agro değişken oranlı 358 gün vadeli ihracını yaklaşık 300 milyon lira, Pınar Et ise değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 155 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 21 Ocak itibariyle yurt içinde tedavülde CarrefourSA'nın yaklaşık 2 milyar lira, Erciyes Çelik'in yaklaşık 320 milyon lira, Pınar Et'in yaklaşık 770 milyon lira, Zorlu Enerji'nin yaklaşık 5 milyar 30 milyon lira, Dardanel Önemtaş'ın yaklaşık 472 milyon lira, Tiryaki Agro'nun ise toplamda 2 milyar 615 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka tarafında herhangi bir ihraç gerçekleşmezken banka dışı finans kurumlarında vadelerin ise 3 ay ile 12 ay arasında değişimini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma araçları birinci piyasaya ilgi 8 tane ihraçla devam etmektedir. Banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda borçlanma maliyetlerinin az da olsa düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.